Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün karşınıza cam güzelimle geldim ama cam güzelim görüyorsunuz hastalandı arkadaşlar. Çok güzeldi, pıtır pıtır çok güzel çiçek açıyordu. Aldığımdan beri hiç çiçeksiz kalmamıştı ama bir 2-3 haftadır hasta. İlk önceleri çok umursamadım. Anlayamadım yani. Sadece yaprakları dökülüyordu. Sonra baktım böyle yapraklarında böyle böyle lekeler oldu. Daha şimdi biraz geçti tabii bunlar. Küf olduğunu düşündüm ve öyleydi de. Bunlar geçmiş halleri arkadaşlar, bakın. Şöyle. Bu daha biraz düzelmiş halleri. Bakın bir tarafı komple böyle kurudu. Şöyle göstereyim hatta size. Bakın dokunmadan böyle gidiyor, kuruyor. Dalları da. Çok üzüldüm. Şimdi buna nasıl işlemler uyguladım, neler yaptım, onları göstereceğim, onları anlatacağım size. Ama ilk önce ben arkadaşlar çiçeğimin toprağını değiştirmek istiyorum. Yeni toprağa geçirmek istiyorum. Saksısını yani toprağını yenilemek istiyorum. Çünkü köküne de bakmak istiyorum. Kökünün durumu ne? Sadece yapraklarında mı var, yoksa kökünde de var mı bir hastalık diye kontrol etmek istiyorum. Şurada da şöyle hazırladığım bahçe toprağı, yanmış gübreli bahçe toprağı, yumurta kabuğu var içinde. Şimdi ben bunun toprağını değiştireyim. Yani ilk önce saksıdan çıkarayım. Köklerini göstereceğim size inşallah yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saksıdan çıkardım şöyle çiçeğimi. Kökleri gayet iyi durumda. Köklerde bakın hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir hastalık yok. Şöyle gayet sağlıklı görünüyor. Fazla köklerini biraz budadım. Şimdi yeni toprağına geçireceğim arkadaşlar. Tekrar aynı saksıya dikeceğim. O toprağı boşaltıp yeni toprak koyacağım içine. Ve yeni saksısına aktaracağım çiçeğimi.
Arkadaşlar değiştirdim cam güzelimin toprağını. Yine aynı saksıya ektim. Bakın bu da eski toprağı. Görüyorsunuz her tarafında da kökler var. Kökleri gayet iyi durumdaymış. Sadece yapraklarında ve vücudunda, bedeninde bu hastalık. Küf mantarı sanırım o da büyük bir ihtimalle. Çünkü benim mutfak balkonumdaydı arkadaşlar cam güzeli ve üzüm asmam küf hastalığı vardı üzüm asmasında. Ondan geçti büyük ihtimalle. İlk önce arkadaşlar ben buna güzelce sabunlu su yaptım. Sabunlu su püskürttüm bayağı bir üzerine birkaç gün püskürttüm, yıkadım. Biraz böyle beklettim, sonra yıkadım. Birkaç defa bunu tekrarladım. Sonrasında ise arkadaşlar şöyle bir tane ilaç, bizim tanıdık bir tane ziraat mühendisi abimiz var. O böyle bir ilaç verdi bize. 1 litreye yarım kapak şeklinde ben bunu fısfısıma koydum arkadaşlar. Şöyle bir fısfısa koydum. Ben bu ilaçtan bir defa sıktım. Sabunlu suyla yıkadıktan sonra bayağı bir 4-5 gün oluyor. Bakın bu yapraklar komple beyazdı. O zaman ben yoğunluktan video çekmek aklıma gelmedi. Unuttum. Bakın şimdi bayağı bir 4-5 gün içinde, bir hafta içinde gayet de düzelmeye başladı. Yeni yapraklar çıkmaya başladı. Bu taraf kurumuyor çok şükür. Bakın hatta şuradan bir tane küçük tomurcuk bile gelmeye başladı yani. Bu taraf komple kurudu ama sorun yok. Çiçeğimizin kökünde bir şey olmadıktan sonra inşallah bu hastalığı da atlatırız. Küf mantarı gerçekten çiçeklere, bitkilere zarar veren, hatta ağaçlara zarar veren bir hastalık arkadaşlar. Önüne geçmemiz lazım. Geçemezsek bitkimizi tamamen, çiçeğimizi tamamen kurutabilir. Benim hiç başıma gelmemişti. Bir defa başıma gelmişti kalanşolarda. Bundan 4-5 sene önce bana eşim almıştı bir tane kalanşo hediye. Onda böyle külleme, küf hastalığı olmuştu. Ve bütün yaprakları döküldü. Ben de o sıra hastaydım. Hiç dokunmadım. Dokunamadım yani, bir şey yapamadım. Sonra bütün yaprakları döküldü. Ben zannettim ki artık hani çiçek kurudu ama bıraktım bir kenara. O tekrar sonra filizlenmeye başladı. Ben de filizlerinden böyle küçük küçük parçalar, böyle minik minik kopardım o filizleri. Sonra köklendirdim. Onları bir saksıya diktim ve Kalanşolarım büyüdü. 4-5 senedir ben kalanşo yetiştiriyorum ve hiç artık bir daha da ne külleme ne küf ne bit, unlu bit genelde çok olur. Olmadı arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun istedim arkadaşlar. En azından size bilgi vermek istedim. Ne yaptığımı söylemek istedim. Başınıza gelirse, ben cam güzelinde daha önce hiç başıma gelmemişti bu küf hastalığı. Dediğim gibi üzümden geçti sanırım. Çünkü geçebiliyor rüzgarla birbirine. Zaten bunu da ben ayrıya koymuştum. Öbür çiçeklerime de geçmesin diye. Bakın şurada mesela görünüyor. Daha iyi görünüyor. Ben bunu iyileşene kadar haftada bir, 10 günde bir ilaçlayacağım. Birkaç defa tekrarlayacağım bunu. İnşallah düzelir arkadaşlar. Kurtarabilirim inşallah. Çiçeğimi çünkü çok seviyorum. Katmerli bir cam güzeli bu. Biliyorsunuz. Daha önceki videolarımdan da. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.